Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü size böyle çıtı çıtı güzel bir model göstereceğim. Yapımı çok kolay. Bebe örgülerine yakışan bir model. Atkılarınıza da, berelerinize de, isterseniz yetişkin yeleklerinizde de, kazaklarda, süveterlerde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi 2-3 aşamalı bir model. Çabuk üreyen çok güzel bir model. Şöyle ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümüz bu arada 2 ve 2'nin katları. Hiçbir zor işlem yok. 2 tane düz ilmeğimi birlikte alıp kesiyorum. Bu sırada bütün örgülerimizi bu şekilde iki ilmeklerimizi keserek alıyoruz. Dediğim gibi çok kolay bir model. Albenisi olan bir model. Bir tane düz örüyorum ve kenar ilmeğimiz. Arkasından da bütün ilmeklerimizi ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Şu arada bir tane, pardon, ters örmüyorum. Bir tane düz örüyorum. El alışkanlığı. Bir tane aradan ilmek arttırıyorum, onu düz örüyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğin arasından şuradan gördüğünüz şekilde bir ilmek alıyorum, düz örüyorum. Sol şişimden bir ilmek ördüm. Tekrar şuradan aradan bir tane düz ördüm. Tekrar bir ilmek ördüm. Aradan bir ilmek aldım, düz olarak ördüm. Bir tane düz ördüm. Ara ilmekten şuradan iki ilmeğin arasından bir ilmek arttırmış oluyorum. Eksiltmiş olduğumuz ilmeklerimizi aradan birer tane düz örerek arttırıyoruz. Şu şekilde. Kesmiş olduğumuz ilmeklerimizi burada tam olarak arttırmış olduk. Şimdi örgümüzün ön kısmındayız. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Dediğim gibi çok kolay bir model. Zor bir yanı yok. Bütün ilmeklerimizi baştan sona kadar düz örüyoruz.
Ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka kısmına geçtiğimizde örgümüzün bütün ilmeklerini ters örüyoruz. Ve bu da son sıramız. Modelimiz bundan sonrası bitmiş oluyor. Bütün ilmeklerimizi ters ördük. Örgümüzün ön kısmından modelimizin ortaya çıkmış olduğunu hep beraber görmüş olacağız sizinle. Şimdiye kadar anlattığım örgülerin en kolayı bu olmuş oldu. Bakın nasıl çıktı, çok güzel olmadı mı? Çok şirin oldu. Herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Videomu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Daha yeni yeni videolarla karşınıza geleceğiz inşallah. Allah'a emanet olun.